Selamünaleyküm değerli takipçilerimiz. Orijinal saf sedir katranı tanıtıyoruz sizlere. Sedir ağacından, kamalak katran ağacından elde ettiğimiz e, saf, doğal, katkısız sedir katranımız. Son dönemde uyuz rahatsızlığı için çok fazla kullanılıyor, çok talep görüyor. Ayrıca astım, bronşit, kuru öksürük, özellikle kronik astım, mide rahatsızlıkları, ağız içi yaralarında çok tercih ediliyor. Cilt rahatsızlıklarında zaten yüzyıllardır insanlık tarihiyle beraber kullanılıyor. Ellerimizdeki veya cildimizdeki egzama, mantar, özellikle sedef rahatsızlığı için ya doğrudan uygulanıyor ya da çeşitli diğer bitkisel yağlarla karıştırılarak krem elde edilerek yapılıyor. Ayrıca e, saç için gerekli olan bir ham madde, içerisindeki etken madde sayesinde saçlara da çok iyi geliyor. E, katran sabunu elde ediliyor. Sedir katranı sabunu. Böylece hem ciltte hem de e, saç için yoğun bir şekilde kullanılıyor. Orijinal saf sedir katranı. Kahramanmaraş'tayız, Toroslar'dayız. Ülkemizin her noktasına kargo ile gönderiyoruz. Metropol kentlerde çok fazla uyuz rahatsızlığına yakalanan insanlarımız var. Bu sedir katranını kullanabiliyorlar ve bu sayede de Allah'ın izniyle şifa buluyorlar. Nasıl kullanacağız? Sedir katranını üç dört yemek kaşığı sürekli kullandığımız sürekli kullandığımız şampuanın içerisine üç dört yemek kaşığı sedir katranını koyuyoruz, karıştırıyoruz. Bir katran şampuanı elde ediyoruz ve bununla beraber bütün vücudumuzu saçların içerisi dahil tertemiz yıkıyoruz. Bir saat köpüklü kalıyor, durulanmıyoruz. Bir saat sonra tertemiz durulanıyoruz ve bunu günde üç defa tekrar ediyoruz. Ayrıca bu katranı, bu saf halde bulunan katranı hiçbir karışıma maruz bırakmadan bir pamuk yardımıyla vücudumuzda en çok kaşınan bölgeyi ya da bütün vücudu bununla iyice krem gibi ovalayarak yediriyoruz vücuda, sindiriyoruz ve üç saat en az bu şekilde kalıp sonra banyo yapıyoruz. Bazı insanlar üç gün yıkanmıyor. Bu şekilde tedavi ediyorlar kendilerini. Bununla beraber aktarlardan alacağınız ya da doğadan toplayacağınız doğal kekiği kaynatarak, suda kaynatarak onun suyuyla da banyo yapabilirsiniz. Vücudunuzdaki bu deri altında gezen canlı akarların vücudunuzu terk etmesi için bundan da yararlanabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Değişik yöntemler uygulanıyor. Kükürt ve vazelinden yararlanıyorlar ama biz diyoruz ki buna hiç gerek yok. Ee, bitkisel şampuana ya da sürekli kullanmış olduğunuz